Ateşe ne kadar dayanıklısınız diyor ya Allah. Ne kadar dayanabilirsiniz? Neyi karşılığında bu ateşi satın aldınız? Ya gözünüzde bir canlandırın ya, ateşi satın aldınız diyor ya. Allahu Teala Azze ve Celle'nin ya ne kadar cesaretlisiniz diyor ya. Dünyayı verdin, ateşi satın aldın abi. Ya şurada 320 sen Mercedes olan bir adamı çevir döv. Adamın parmaklarını kesmeye başla. Adam bağırıp ben notere götür. Bu arabayı üstüne vereyim, tek bu azabı bitir der mi demez mi ya? Ya günde 70 kere bize ateşe sokacaklar, giydirecekler, çıkartacaklar, bağırsaklarımız çıkacak. Yetmedi mi o? İşte yalnızca o da değil, akrepler sokacak. Yılanlar sokacak. Buz gibi yerlerde yani. Bu dünyada nasıl dünyada eğlencenin ondan sonra ne bileyim günahın sonu yoksa ahirette de Allah muhteşem bir cennet ayarladığı gibi, hazırladığı gibi iman eden insanlara böyle Allah oraya kimseyi düşürmesin, perişan edici bir cehennem hazırladı. Soğuktan azaplar var arkadaşlar. Akrepten azaplar var. Bir akrebin büyüklüğü bir devenin boynu kadar diyor. Deveye kadar. İnsanın, en küçük insanın vücudunu büyütüyorlar abi. İyice büyütüyorlar. Bir kafirin bir dişi Uhud Dağı kadar. Kafirin bir dişi Uhud Dağı kadar olur mu ya? Uhud Dağı kadar kafirin dişi. Niye büyütüyoruz? Azabı iyi çeksin abi. Şimdi bir şurayı sıkmak var. Küçük bir yer. Az acır değil mi? Bir de baldırıyı şöyle yanları bir sık bakayım. Büyük yer çok acır abi. Allah dedi ki kulum hadi gel, gelmiyor. Canım acıdı. Ahirette görüşürüz. Görüşür mü? Görüşür.